Arkadaşlar bekleyin. Bekle. Geçme, geçme. Bekle arkadaşlar. Çok önemli. Kampanya çok önemli. Bekleyin arkadaşlar ya. Bizi bir izleyin. Bak neler yaptık abi ya.
Çok güzel şeyler.
Nasıl abi?
Mükemmel.
Abi dedik ki Titocar kendisi gördüğün gibi abi çok amaçlı köpük çıkarmış. Lastik parlatıcı silikonlu. Susuz motor temizleme. Bomba abi. Yapışkan sökücü. Harika. Evet trim arkadaşlar, trim fısfısı geldi. Bezi, süngeri, köpüğün fırçası, bezi. Abi toplam bir tane de hangi renk isterlerse abi beklesinler mi abi?
Bekleyin bir dakika arkadaşlar. Hangi renk isterse derken beş tane koymuşsun. beşini verelim gitsin abi.
Verelim mi abi?
Verelim abi.
Arkadaşlar enişteyi kırmıyorum. Toplam on dört parça ürün.
Yanlış. on beş oldu.
Çakmak mı verdin abi?
Çakmak veriyoruz on beş.
Vay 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 vay. Arkadaşlar toplam on beş parça ürün. Herkes alsın, herkes faydalansın diye. Fiyatımız ne olsun abi?